Evet Ceren Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Neler yapıyorsunuz?
Tatildeydik. <chuckles> Şimdi biraz döndük.
Anlıyorum, biraz bronzluk da var galiba.
<chuckles> Yeni işler. Evet.
Neler yaptınız tatilde? Nerede yaptınız?
Bir ara Bodrum'a gittim. Sonra tekrar geldim. Aynı zamanda işler devam ediyor, görüşmelerimiz. Bugün de Nişantaşı'na geldim.
<laughs> İyi yaptınız.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Bizi de kırmadınız. Nasıl geçti? En son Prens'te gördük sizi ve çok konuşuldu sahneleriniz.
Evet.
Nasıl bir setti? Sizin için nasıl bir deneyimdi Prens?
Açıkçası ben de biraz tepkilerden mutluyum. Yalan söylemeyeceğim. O sahnemizin o enerjisi demek ki seyirciye de geçmiş. Bu beni çok mutlu ediyor. Zaten set çok aile ortamı gibi bir setti. Benim için çok öğretici ve keyifli geçti. O yüzden bunu seyircilerin de görmüş oluyor olması beni çok mutlu ediyor.
Giray Bey'le de çok sahneleriniz oldu.
Evet.
Nasıldı kendisiyle çalışmak? Nasıl bir deneyim?
İnanılmaz bir deneyimdi. Kendisi gerçekten hem eğlenceli hem de işini çok düzgün yapan bir insan. Onunla birlikte çalışıyor olmak benim için tarif edilemez bir his açıkçası. Onlarla çalıştığım için de çok mutluyum.
Evet, İnşallah devamı gelecektir de hemen o sahneye gelmek istiyorum. Kadın sahnesine köleyle bir aşk sahneniz, yani böyle bayağı vurgulu bir sahneydi.
İnşallah. <chuckles> <chuckles>
Hatta sosyal medyada da birçok paylaşım aldı görüntülenme dair. Nasıldı o an, dönersek o sahneye? Nasıl bir sahneydi, bir daha tekrar hatırlatırsın.
Nasıldı? Yani oradaki aslında diğer sezonlarda da izlediğimizde aşk sahnesi olarak kölenin aşkını hiç görmemiştik. Ve onun bir seyirci olarak ben de nasıl bir aşk yaşayacağını merak ediyordum. Onun karşısında böyle bir kadın karakterine can veriyor olmak inanılmaz güzeldi. Zaten aramızdaki uyum da bence seyirciye çok geçmişti. Kölenin kadına karşı tavırları, davranışları çok içten, samimi olması, hani kadının da tepkisizliği ama bir yandan da etkilenmesi açıkçası demek seyirciye de geçmiş. Çok güzel bir sahneydi. Özellikle savaş sahnesinde kadın diye geliyor olması.
<laughs>
Hani dışarıda da bana kadın deyip sesleniyorlar. Çok güzel oluyor.
Normalde siz aşk hayatınızda da o tarzda mısınız bir insansınız? Ya da öyle duygulu mu yaşarsınız aşklarınızı? Nasıl yaşarsınız?
Biraz açıkçası gerçek hayatımda ben biraz daha duygusal yaşıyorum. Yani orada kadın karakteri duygularını pek belli edemiyor ilk başlarda ama etkilenmiyor desem yalan olur.
Evet.
Ben biraz daha duygusal bir insanım.
Köleye aşık oluyor. Köle ona aşık oluyor.
Evet.
Hani öyle vurgulamayayım da hani normalde yani gerçekte böyle bir hayatta böyle bir şey yaşasaydınız. Köleyle tabiri caizse olacak ama kurallarımız.
<chuckles> Ya olabilirdim aslında çünkü kölenin ilgisi kadına karşı çok güzel, çok naif, çok içten bir yerden, çok samimi. Zaten günümüzde de ilişkilerde aradığımız şey biraz da samimiyet, gerçek ilgi, dürüstlük. Bu açıdan açıkçası hani sonrasında ne olur bilmiyorum ama kölenin o samimiyeti kadına da geçmiş demek ki. O etkileşim aralarında artmış ki birbirlerine kavuşma sahnesinde de onu seyirci ve biz de görmüş olduk.
Evet.
Size bakmışken Ecem Hanım aklımıza geliyor. <laughs> Böyle tepkiler alıyor musunuz Ecem Erkek?
<laughs> Evet. Çok fazla alıyorum. Bundan bu arada çok da mutluyum. Kendisiyle de gerçekten tanışmayı da çok isterim. Çok benzetiyorlar. Çok da beğendiğim bir oyuncu. Kariyeri de çok güzel. Yani benzetiliyor olmak beni mutlu ediyor açıkçası.
Daha önce böyle yaklaşımlar aldınız mı benzetilme?
Çok aldım. Çok aldım. Hâlâ da alıyorum. İlk tanıyan insanlar beni o zannediyor açıkçası ama gerçekte karşılaştığımızda açıkçası ben de merak ediyorum. Hani bu kadar, "A, evet." Ben de kendim bazı fotoğraflarını gördüğümde, "A, bir dakika ya." falan diyorum. Evet, çok benzetiliyoruz kendisine.
Yani rahatlıkla bir abla kardeş ya da ikizini dahil oynuyor.
A, inşallah. <chuckles> Ben çok isterim, öyle bir şey olsa.
İnşallah.
Çünkü kendisi çok yetenekli ve çok başarılı bir oyuncu. Onunla çalışıyor olmak beni de çok mutlu eder. Umarım bir gün denk geliriz. Ne mutlu bana.
Son olarak müzikle de uğraştınız biliyoruz. Hatta o kadın sahnesine müzik de yaptınız galiba.
Ya, şöyle, evet, aslında daha önce kendim, çevreme şarkı söylüyordum ya da, işte, çaldığım enstrümanları kendi çevremdeki insanlar biliyordu ama bir dönem biraz müzikle de içli dışlı olduğum bir sürecim oldu. Bu süreçte de açıkçası dedim ki, yani, acaba köleyle olan sahnemizde bu hissiyatı geçirebilir miyim diye küçük bir edit yapmıştım. Onu paylaştım ama bir müzik alanını da açıkçası değerlendirmek istiyorum. Yani bir şeyler yapıyorum, birkaç şarkım var, bakalım olacak mı bilmiyorum ama.
İnşallah. Yeni projeler var mı onu soralım.
Evet, birkaç işle görüştük. Onlardan haber bekliyoruz. Umuyorum, olumlu dönüşler olacak. Yeni sezonda güzel şeyler başaracağız, yapacağız. Görüşmelerimiz devam ediyor.
İnşallah biz de merakla bekliyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.